El İşleri nokta net YouTube kanalından merhaba. Ee, arkadaşlar bugün sizlere örgülerimizi daha şık bir hale nasıl getirebiliriz? Böyle güzel çiçekler yaparak örgülerimizi nasıl bir şık hale getirebiliriz? Buradaki rokoko çiçeklerin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum sizlere, bakın. Çok şık olmuş yeleğimiz. Daha önceden örmüş olduğum hırkam. Bu hırkamızın yapım videosu kanalımda mevcut. Şimdi bu hırkamızı süsleyeceğiz. Enine olarak örüldüğü için hırkam bu kısımlarda geri dönüşler yapmıştım. Bu geri dönüşlerin olduğu kısma rokokodan çiçeklerimi oturtacağım. Benim örgüm mavi iplikten örüldüğü için çiçeklerimi beyaz yün ile yapacağım. Orta kısımlarına da sarı ipliğimi kullanarak tohumlarımı yerleştireceğim. Ve hemen yapımına başlıyorum. Yeleğimi şöyle kenara getirdim. Beyaz ipliğimi elime aldım. Bakın şu kısımlarında örgümün geri dönüş olan kısımları bulunmakta. Şöyle arka kısmı ipliğimi tutturuyorum. Bakın birinci dilimimi atladım. İkinci dilimin olduğu yere iğnemi çıkarttım. İğnemi çıkarttım. Şimdi iğnemi, bakın ipliğimi çıkmış olduğum yerin en fazla bir santim uzunluğunda düz olarak karşısına battım. İğnemin ucunu ipliğimin olduğu yerden çıkarıyorum. İğnemi çıkarttım. İpliğimle iğnemin ucu aynı noktada ve iğnemin üzerine on iki kez sarım yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu sarımı yaptım ve iğnemi yavaş yavaş çekiyorum. Çekerken bu sardığım ipliklerin de düzgün bir şekilde durmasını sağlıyorum. Elimle tutuyorum, sabitliyorum ve ipliğimi yavaşça çekiyorum. Çekerken bakın arada da düzeltmeler yapıyorum.
Karşı kısmın olduğu yere kadar geldi, çektim ve buradan aynı noktadan iğnemi tekrar batırıyorum, alta batırıyorum. Bu uç noktadan tekrar iğnemi çıkarttım. İğnemi çıkarttım. Şimdi buradaki gibi rokoko çiçeklerim beş yapraklı, baştaki ve sondakini düz olarak attım. Aradaki üç taneyi de bakın bu düz örgülerin aralarına denk getirdim. bir, iki, üç. Baş ve sonda düz geliyor. İkinci yaprağımı oluşturuyorum. Bu düz örgünün olduğu bölümden gene bir santim uzunluğunda olacak şekilde, en fazla bir santim uzunluğunda olacak şekilde iğnemi battım ve ipliğimin olduğu yerden tekrar iğnemin ucunu çıkarttım. Tekrar on iki sarım yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve iğnemi yavaşça çekiyorum. İpliklerim üst üste geldiyse şöyle elimle de onları düzeltiyorum. Düzeltip tekrar oturtuyorum. Tekrar aynı noktadan iğnemi battım, alt noktaya battım. Üstteki ortak noktaya tekrar iğnemi çıkarttım. Şimdi üçüncü bacağımı yapıyorum. Üçüncü bacağımı da şu orta bölüm, üçüncü bacağımı da bu bölüme yapıyorum. Tekrar dediğim gibi ölçüm en fazla bir santim uzunluğunda. İğnemi orta noktadan çıktım. Tekrar sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Dördüncü bacağım diğer düz olan bölgenin orta noktasına denk getiriyorum. Tekrar sarıyorum. Sonuncu yaprağımı yapıyorum. Sonuncu yaprağımı da düz atıyorum. Baştaki ve sondakini düz atıyorum. Dediğim gibi diğer aradaki üçleri de şöyle vereyim bir şekilde bir papatya şekli oluşturuyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yavaş bir şekilde iğnemden sarmış olduğum iplikleri bırakıyorum. Bakın çiçeğimi oluşturdum. Hemen ipli çiçeğimi oluşturdum ve bir yanına yine bir santimlik bir mesafe bırakıyorum. Ve düzgün bir şekilde yan tarafından bakın şu kenarda yaptırmış olduğum geri dönmelerin olduğu hizadan yapıyorum. Bir santimlik bir mesafe bıraktım ve iğnemi tekrar çıkarttım. Aynı işlemi bu yan tarafa yapmaya devam ediyorum. İkinci çiçeğimi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İpliğim bir tane daha yapmayacak. Hemen ipliğimi alta geçiriyorum. Ve örgümün arka yüzünde ipliğimi sıkıştırıyorum. Şimdi sarı ipliğimi elime alıyorum ve çiçeğimin orta noktasındaki tohum işini yapıyorum. Sıkıştırdım şöyle ipliğimi. Tekrar şu orta noktadan bir yerden çıktım. Bakın şu orta nokta yapacağım. Bir iki iplik ileriden iğnemi alta geçirip tekrar sarı ipliğin olduğu noktadan ip, iğnemin ucunu çıkarıyorum. beş kez saracağım tohum için. bir, iki, üç, dört, beş. İpliğimi sıkıştırdım ve iğnemi alta verdim.
Bakın ilk çiçeğimi oluşturdum. Papatyadan rokoko işiyle böyle bir papatya çiçeği oluşturdum. Bu şekilde arkadaşlar yeleğimin bu bölümdeki bütün etrafına, buradaki gibi yeleğimin etrafına, bu yeleğimin yeleğimin etrafına buradaki gibi papatyadan çiçeklerimi oluşturup yapacağım. Papatyalarımı tamamladım. Bu kenar kısmını arkadaşlar yeleğimin kenar lastik patının tam kenar kısmına şöyle beyaz ipliğimle tel aldım ve bu telimi tamamlıyorum. Bakın bir ilmeğimin üstünden ipliğim gelirken diğer ilmeğimin altından çıkıyorum.
İpliğimi koparıp yeleğimin süsleme kısmını tamamlamış oldum. Bugün sizlere arkadaşlar böyle örgülerinizi rokokodan çiçekler yaparak nasıl süslenebileceğini gösterdim. Çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkı sağlayabilirsiniz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.